ATABEY T V'den merhaba. Şimdi iki bin yirmi beş İstanbul Teknofest finallerine gidecek olan öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla röportaj yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bilgisayar öğretmenimiz İnanç Yunan'la birlikteyiz. Hocam bize, bizim için süreci değerlendirebilir misiniz?
E, finallere kalmanın heyecanını kesinlikle yaşıyoruz. Yıllardan beri zaten okulumuz olarak birçok proje gönderdik. Bu yıl ilk defa Aydın'da tek özel okul olarak finallere kalmanın heyecanını çok fazlasıyla yaşıyoruz zaten. Öğrencilerimizin projesi akıllı ulaşım kategorisinde güvenli geçit. Tamamen tren kazalarına, yayaların ve araçların kazalarını önlemek için yapılan bir proje. Öğrencilerimiz çok çalıştı bu süreçte. Ben sadece onlara yönlendirici oldum, danışman oldum. Ee, güzel bir e, heyecan yaşıyoruz. İnşallah İstanbul'a gittiğimiz zaman da güzel bir derece almayı ümit ediyoruz. Bu şekilde Toprak.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlarımıza geçebilirsin.
Tamamdır hocam, geçiyoruz.
Tamam.
Şimdi Işıl Erkan ve Zeynep Ece'nin oluşturduğu Akıllı Kızlar grubuyla röportaj yapacağız. Öncelikle nasılsınız?
İyiyiz, heyecanlıyız.
Hazırsanız sorulara geçebiliriz. Teknofest finaline gitmek nasıl bir duygu? Heyecanınızı bizimle paylaşır mısınız?
İlk defa Teknofest finallerine gidiyoruz ve bu gerçekten çok heyecanlı, heyecan verici ve güzel bir duygu. Bu projemizin yapım aşamasında çok, bazı zamanlarda gerildik, bazı zamanlarda heyecanlandık. Fakat bunların hepsi bize çok fazla bir güzel bir deneyim oluşturdu bu şekilde.
Projenizin çıkış noktası neydi? Bu fikri nasıl ortaya çıktı?
Projemizin çıkış noktası son zamanlarda oluşan hemzemin geçit kazalarıydı. Çünkü son zamanlarda hemzemin geçit kazaları yüzünden çok fazla can ve mal kaybı oluyor. Biz de bu probleme bir çözüm üretmemiz gerektiğini düşündük.
Anladım. Çalışma sürecinde karşılaştığınız en büyük zorluk neydi? Bunu nasıl çözdünüz?
Çalışma sürecinde çok fazla teknik hatalarla karşılaştık ve bunların üzerine kendimiz bazı şeylerle uğraşarak sorunlarımıza çözüm ürettik veya bazı zorlandığımız noktalarda hocalarımızdan destek aldık. Bu şekilde sorunlarımızı çözüm ürettik.
Teknofest finallerinde sizi bekleyen en heyecan verici an sizce hangisi olacak?
Bence Teknofest finallerinde bizi bekleyen en heyecan verici an derece alanların ve prestij ödülü alanların açıklandığı an olacak. Bunu dört gözle bekliyoruz.
Anladım. Gelecekte bu projenizi nasıl geliştirmeyi ve farklı alanlarda değerlendirmeyi düşünüyorsunuz?
Gelecek zamanlarda projemizi gerçek hayata döndürmeyi amaçlıyoruz. Gerçek hayatta geçirdiğimiz zaman projemizi daha geliştireceğiz ve merkezi bir kontrol sistemi veya Daha sonrasında et, oluşan sorunlara daha etkili çözüm üretme yolları geliştireceğiz.
Bize projenizden biraz bahsedebilir misiniz?
Projemizde tren geldiği zaman bariyerlerin önünde bulunan trafik lambaları bazen yeşil yanabiliyor veya sarı kalabiliyor. Bu durumda biz bunu otomatik olarak projemizde kırmızıya çeviriyoruz. Aynı zamanda bazı uyarılar yetersiz kaldığı için biraz öncesinde yolun oraya bir ekran koyuyoruz ve tren geldiği zaman ekranımızın üzerinde tren var yazısı gösteriyor ve sürücüleri ve yayaları uyarıyor.
Arkadaşlarımızın röportajları bu kadardı. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, Teknofest iki bin yirmi beş finalleri için hazır mıyız?
Hazırız.